Biliyorsunuz ki maalesef milli takımımız altı birlik bir mağlubiyet aldı dün. Videoyu üzücü açtım ama bunun üzerine dedim ki ulan dedim gençler oynasın. Full potansiyel milli takımı Premier Lig'e koyalım ve F C yirmi dörtte simüle edelim. Bakalım bu takım Premier Lig'de neler yapacak? İlk sezon Şampiyonlar Ligi'nde değiliz. Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkımızı kendimiz alalım istiyorum. Bu arada Samsunspor'un üstüne kurduk kadroyu. Samsun'da da biliyorsunuz Atatürk var logosunda. E, bu yüzden uygun olacağını düşündüm. Şöyle bir oyuncularımızı gösterelim. En yüksek overall'lı milli takımın en potansiyelli oyuncusu Arda Güler. seksen sekiz overall'ı var. Hemen ardından Orkun Kökçü ile Hakan Çalhanoğlu geliyor. Hakan'ın zaten overall'ı seksen altı. Can Uzun seksen dört overall. Kenan Yıldız seksen üç. Enes Ünal seksen üç. Ferdi Kadıoğlu seksen iki. Ferdi'yi sağ bek yaptık. Ozan Kabak seksen bir. Rıdvan Yılmaz sol bekimiz de seksen bir olacak. Merih Demiral seksen bir. Uğurcan seksen. Abdülkerim'in zaten potansiyeli seksendi. seksende kaldı. Barış Alper Yılmaz seksene çıktı. Semih Kılıçsoy seksene çıktı. Beşiktaşlı kardeşlere selamlar. Bir selam daha Beşiktaşlı kardeşlere. Serdar Saatçi. O da Beşiktaş'ta oynuyordu biliyorsunuz. seksen. Naci Ünüvar seksen. İsmail Yüksek, Kerem Aktürkoğlu, Salih Özcan, Cenk Özkaçar diye gidiyor dostlar. Ee, bu şekildeyiz. Kim oynuyor? Ozan Kabak yerine Merih Demiral oynuyor galiba. Oyun kim oynatırsa oynatsın. Bence Serdar Saatçi de oynayabilir. Çünkü potansiyeli de var. Sizden beğeni ve yorum bekliyorum. Ve şunun tahminini istiyorum dostlar. Premier Lig'de takımımız ilk sezon kaçıncı olur? Yani bu kadro Premier Lig'i kaçıncı tamamlar? Yorumlara tahminleri yazalım. Ekim'e kadar gideceğim. Çünkü Ekim'de oyuncu gelişim planlarını vereceğiz. Bazı oyuncularımıza gelişim planı verdik. Mevkilerini değiştirdik ki oynasınlar. Galibiyetleri alıyoruz ha. Chelsea'yi yendik. West Ham'a iki sıfır yenildik. Orada bir üzücü bir şey oldu. Videonun ortalarında size bir sürprizim olabilir. Şu anda yanımda öyle bir insan var ki bak oradan bana bakıyor. Napoli'nin genç yıldızı diyorum. Başka bir şey demiyorum. Kadife Bilek, böyle bir adam var yanımda. Sizler için Gürcistan'dan getirdim. Birazdan göstereceğim. Kenan Yıldız. Reis. Sol kanat yaptık, seksen beş oldu. Barış Alper Yılmaz sağ kanat seksen bir. Semih Kılıçsoy. O da daha sağ kanat olacak, olmamış. Can Uzun santrfor olacak, seksen altı oldu Can Uzun santrforda. Oğlum sen neler diyorsun? Formasyonumuzu düzeltebiliriz o zaman. Şu şekilde oynayacağız dostlar. Ya benim dörtlüde en sevdiğim formasyonlardan biri aslında M O O'suz olan. Ama onu oynatamayız abi. Çünkü Arda Güler var ve takımın en yüksek overall'lı oyuncusu yani. Orkun Kökçü merkez orta saha. Hakan'a ataklarda geride kal diyeceğiz. Defansif oyun kurucu olacaksın sen. Bence bu kadro daha da başarılı olur. Peki ilk haftalarda ne yapmışız abi? İkinciyiz ha. on sekiz puanla ikinciyiz. Manchester City'nin hemen arkasındayız. Bu şekilde devam edersek Şampiyonlar Ligi biletini de alacağız. Ee, bizim için kritik olduğunu düşünüyorum. bir bir kaldık. Gayet güzel. Tottenham'la beraberliğe ben her zaman okey olurum abi. Yani çok da kötü bir skor olduğunu düşünmüyorum Tottenham'la berabere kalmanın. bir sıfır Aston Villa'ya yenildik. Bu olmadı işte. Bunlar olmaz. Manchester United iki iki kaldık. Arada Liverpool'u yendik. Konuşmadık bile ama yendik yani.
Crystal Palace maçı iki iki. Hadi abi. üç iki yendik Brentford'u. üç bir Arsenal'e yenildik. City'ye dört iki yenildik. Ne oluyor oğlum bu mağlubiyetler? Newcastle United iki iki, iki bir, bir bir yapma abi. Çok sonlarda mahvolduk. beşinci falanız ya. Ligde çok puan verdik sonlara doğru. yedinciliğe düştük abi. otuz dört puanımız var. City elli, kırk üç, kırk bir diye gidiyor. Maalesef yedinciliğe düştük. Takıma bakıyorum. Uğurcan seksen bir olmuş. Abdülkerim Bardakçı kaptanımız sakatlanmış abi. sekiz hafta sakat. O biraz bizi etkilemiştir. Ozan Kabak nerede? Transfer mi oldu diye korktum. O da burada. Ozan Kabak'ı oynatalım. Ozan Kabak'la Merih Demiral oynayacak herhalde. Arda Güler'de bir sıkıntı mı var anlamadım. Can Uzun on yedi gol üç asist. Barış Alper Yılmaz sekize bir. Naci Ünü var. yediye yedi. Ferdi Kadıoğlu beşe iki. Arda Güler yirmi üç maçta bir gol beş asist. Arda daha iyi olman lazım. Kenan senin de daha iyi olman lazım ya. Ya bu videoda Kenan Yıldız, Arda Güler ve Semih Kılıçsoy üçlüsünün iyi olması lazım. Semih hala sağ kanat olamadı mı ya? altı hafta gösteriyor. Semih'in sağ kanat olması lazım ki oynayabilsin. İlerleyeceğiz. Yani Semih çok iyi bir oyuncu ama oyunda overall'ı çok düşüktü. Potansiyeli de seksendi. Barış Alper Yılmaz'la bir forma rekabetine girecek gibi gözüküyor. Bakalım Ocak'tan sonra ne olacak? Yani bu arada bir şekilde ilk beşe girmemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü Avrupa'ya gitmek istiyoruz önümüzdeki sezon. Chelsea'yi yendik. Bu iyiydi. Güzel galibiyetlerle devam ediyoruz. Bu galibiyetlerin devam etmesi lazım. Tottenham'a kupada yenildik. Kupayı saldık artık. Yani iki beraberlik bir mağlubiyet olmadı. Üçüncü abi ne oluyor ya? Ya Aston Villa'ya falan ligde üst üste mağlubiyetler. Derbeder olduk. Crystal Palace da bizi yendi. Neyse City'yi yendik. İlginç bir şekilde City'yi yendik. iki iki kaldık. iki iki yapma. Full beraberlikler, mağlubiyetler. Bu takım daha gelişecek, ben size söyleyeyim. Bu takımın gelişmesi lazım. Kupayı aldık City'ye karşı ha. Ligi sekizinci bitirdik. O biraz üzücü oldu. Ya belki önümüzdeki sezon daha iyi bitiririz. Emirates F A Kupası'nı aldık. İngiltere'nin en önemli kupası diyebiliriz Premier Lig'den sonra. Karabağ Kupası'nda yokuz. Yarı finalde elenmişiz. F A Kupası Karabağ'a göre daha önemli zaten. Gol krallığında Haaland birinci. Yani biz maalesef yokuz. Bizim en iyi oyuncumuz nerede? Can Uzun on altı gol. Asist krallığında Naci Ünü var. sekiz asist. Gol yenmeyen maçta da maalesef yokuz arkadaşlar. Premier Lig'de başarısız olduk. En azından F A Kupası'nı kazandık bu sezon. Önümüzdeki sezonlar için umutluyuz. Can Uzun yirmi üçe beş, Barış Alper Yılmaz on üçe bir, Kenan Yıldız sekize sekiz, Naci Ünü var sekize on. Arda Güler çok kötü. üç gol altı asist. Önümüzdeki sezon daha çok oynayacaktır. Gelişmemiş bir de abi. Hakan'da da bir sıkıntı var. Hakan yerine İsmail Yüksek oynuyor herhalde. M O yapmıştık Hakan'ı. Neyse göreceğiz. Yeni sezonda göreceğiz ne olacağını. seksen yedi seksen altı abi çok gelişti oyuncularımız. Bir tek işte stoperlerimizde çok potansiyelli. Maalesef yok. Serdar Saatçi potansiyelli. O da gelişmedi. Üzüldük ona. Üzüldük. Yapacak bir şey yok. Bakalım bu sezon neler olacak. Ben takıma güveniyorum. Semih Kılıçsoy'un artık mevkisi geldi mi ya? Hah, seksen ikilik sağ kanat. Barış Alper de çok iyi ama Semih Kılıçsoy'u da görmek istediğinizi düşünüyorum. Bu yüzden sağ kanada Semih'i koyacağım ben. Oyunu oynatırsa oynar. Şöyle bir ilerleyelim. Yeni sezonumuza başlayalım. Bakalım bu sezon sonunda Avrupa bileti alabilecek miyiz? Avrupa'ya gidebilecek miyiz? Bence önemli. Sezon sonuna doğru direkt simüle edeceğiz. Bakalım neler yaşayacak takım. Şampiyonluğu alabilecek miyiz? Ya şampiyon olmamız zor. Ama ilk beşe girmemiz lazım artık. Girebileceğimizi düşünüyorum. Burnum çok kötü oldu. Niye böyle oldum ya? Yenilerek başladık bir de. İşte bu beni daha da hasta ediyor abi. Kazandık, güzel.
Hadi. Liverpool'a karşı iki sıfır. Bak takımda bir potansiyel var ya. Takım oynuyor aslında. Liverpool'u falan yeniyoruz istediğimizde. Küçük maçlarda kaybediyoruz biz. Büyükleri yeniyoruz. Avrupa Ligi'ndeyiz bu arada. Avrupa Ligi'ndeyiz. Güzel, o da iyi. Bakalım Avrupa'da ne kadar ilerleyeceğiz. Tabii kupa kazandık, Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Doğru abi. Kupa kazandığımızı ben bir an unuttum. Aslında Avrupa bileti aldık geçen sezon. iki sıfır gayet iyi. Ligde beraberlikler alıyoruz. O işte bizim için biraz kötü. bir bir kalıyoruz. Arsenal maçı iki bir. Tottenham. Abi gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Şu anda ocağa geçtik. Fena değiliz. İyi gidiyoruz. Sezonun ikinci yarısındayız. Avrupa'da da devam ediyoruz. United'a iki sıfır yenildik bak işte. Ne güzel gidiyorduk. İki tane mağlubiyet aldık ligde üst üste. Neyse Bournemouth'u yendik. dört bir çok iyi, Crystal Palace'ı yendik. Bu galibiyetleri iyi. PAOK maçı. PAOK'a elenmeyelim Avrupa'da, saçmalamayın. Nottingham Forest'ı yendik. Fulham'la iki iki. Fenerbahçe ile eşleştik. Fener'e karşı iki bir galibiyet aldık Avrupa'da. Fenerbahçe ikinci maçı dört iki eliyoruz Fener'i. Oğlum geliyoruz ha. Leverkusen maçı, Leverkusen'i yendik. Leverkusen'e iki bir yenildik. Penaltılarla falan kim geçti? Gö- göremiyoruz onu şu anda. Herhalde bizi elediler ya. Abi Leverkusen'e elendik son anda, biliyor musun? İyiydik. Finale kalıyorduk. Leverkusen bir de penaltılarla falan eledi bizi. Deplasman golü kuralı yok biliyorsunuz. Üçüncü bitiriyoruz sezonu. Aptal aptal maçları vermesek yetmiş altıyı geçerdik abi biz. yetmiş bir puandayız. Üçüncüyüz. Maalesef bu kötü oldu. Bu sezon kupa da yok. Ama üçüncü olduğumuz için Avrupa'ya gideceğiz yine. Penaltılarda F A Community Shield'ı falan vermişiz ya. Olacak iş değil abi. Avrupa Ligi'ne bakacağım. Leverkusen Tottenham'ı penaltılarla yenmiş. iki sıfır kazanmışlar ha. Toplam skor iki birmiş. Ben de diyorum iki bir olup da nasıl elendik? Fener'i elemiştik. PAOK'u elemiştik. Avrupa'da Lille gruptan birinci çıkmıştık ancak başarılı olamadık. Önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Ee, ligde gol krallığı durumlarında falan Can Uzun var, asist krallığında dördüncü olmuş. Ozan Kabak da oynamıyor stoperde. Kim oynuyor? Merih oynuyor. Merih Demiral'ı koyacağız o zaman. Hakan seksen yedi, Orkun seksen yedi, Arda Güler seksen dokuz, Semih Kılıçsoy oynamıyor. Barış Alper seksen beş overall olmuş. Can Uzun doksan, Kenan Yıldız seksen yedi. Abi takım iyi ya. Harbiden takım iyi. Ya stoperlerden birisi şöyle doksana yakın olsaydı bu takım net her kupayı alırdı. Can Uzun yirmi ikiye on üç, Barış Alper on sekize iki, Kenan Yıldız on sekize dört. Altın nesil diyebilir miyiz harbiden? Yani şu takım beş yıl sonra falan bu gençlerle beraber acaba ulusal maçlarda, milli maçlarda ne yapar çok merak ediyorum. Şimdi üçüncü sezonumuza geçelim. üçüncü sezonda ne olacak? Arkadaşlar Kvara burada ya.
Nerede?
Kı- Nasıl senin tam üstünde Kvicha Kvaratskhelia.
Arden Papazyan'a bugün konuk olduk.
Ha.
Kardeşimiz çağırdı. Gürcistan Tiflis'ten kalktım bugün geldim. Sırf sırf sizin için.
Milli maç vardı hocam değil mi sizin?
Sırf sizin için arkadaşlar.
Reis sizin milli maç vardı değil mi? Sen dans ediyordun, bir video var.
Vardı. Aynen.
Reis kediler de coştu ya.
Sırf sizin için geldim.
Ee, bugün Arden Papazyan kanalına konuk oldum. Bunun ödülü olarak da yüz bin like bekliyorum bu video için. Doğru mudur?
yüz bin like hayatta gelmez ya.
Kaç gelir?
on bin gelirse şükret.
O zaman arkadaşlar anlaşıyor muyuz?
<laughs>
on bin like videoya, tamam mı?
on bin, on bin.
Kim için?
Kvaratskhelia abim için.
Kim için?
Reisim için. Kvaratskhelia reisim için.
Kvaratskhelia için hadi beyler saldırın.
<laughs> Arkadaşlar bu arada harbiden böyle bir benzerlik olamaz ya.
Like butonuna saldırın oğlum.
Acayip bir adam. Puan durumunda şimdi zaten sezona yeni başladık. Şampiyonlar Ligi var bu sezon. Yani bu sezon son sezonumuz olacak bu arada. Artık bu sezon başardıklarımızla beraber sezon sonunda bir değerlendirme yapacağız. Diyeceğiz ki full potansiyel milli takımımız şunları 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 başardı üç sezon sonunda.
Evet.
Sezon sonuna doğru hep beraber gidelim ve artık neler olacağını hep beraber görelim ya. Bu arada iyi gidiyoruz ha. Harbi iyi gidiyoruz. üç. Oğlum her şeyi kazandık. Kvara ağabeyin uğru var. Aslında ben bugün Kvara Rebuild'i çekip seni şey yapacaktım.
Hakikaten.
Harbi lazımdı öyle bir şey. Bir tane mağlubiyet aldık, nazarlık. dört sıfır Bournemouth'a karşı. Bu ne oğlum? Hayvan gibi gidiyor takım. Hayvan gibiyiz şu anda. üç bir. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern'le bir bir. Şampiyonlar Ligi'nde pek iyi değiliz. Ama Premier Ligi kazanmak da büyük olay bence. Bayern'e yenildik. Şampiyonlar Ligi gruplarında kaç olduk acaba? Hiç de saymadım neler olduğunu. Onu göreceğiz artık Ocak'ta. Çok berabere kaldık ligde üst üste, yapma. Newcastle maçı. Bak çok berabere kaldınız. United'ı yendik. Tottenham'a yenildik. Midland maçı dört sıfır yendik. Fulham maçı iki iki kaldık. Yapma işte. Fulham'a berabere kaldığın zaman bu tarz takımlara elindeki avantajı veriyorsun. West Ham'a, Arsenal'e yenildin. Çok iyi başlamıştık ya. Bir Ocak'ta durdurayım bakayım bir, merak ettim. İyi başlamıştık abi. Üçüncüyüz. O aptal maçları vermesek City bayağı kopmuş. Aptal maçları vermesek biz şu an kırk beş puan falandık ya. Şampiyonlar Ligi ne olmuş abi? Gruplardan çıkmışız. İkinci çıktık. Eyvallah. Görelim ne olacağını yani. Kimler gol atıyor, ne yapıyor onu görelim. Gittiğimiz yere kadar. Bournemouth iki bir. Haydi abi. Sheffield United maçı üç bir. Çok güzel. Sheffield'ı iki kere yendik. Tottenham. Abi Tottenham'a yeniliyoruz hep ya. Serdar Saatçi'de bir sıkıntı var, anlamadım. Onun yerine İsmail Yüksek mi oynuyor? İsmail de stoperde iyi oynuyor bu arada. Merih Demiral zaten yanında oynuyor. Ozan Kabak seksen iki. Ozan'ı oynatayım o zaman. Madem Serdar'da sıkıntı var. Ozan Kabak oynasın. Uğurcan da seksen üçe kadar çıkmış. Şimdi Barcelona'ya karşı. Bakalım full potansiyel milli takımımız ne yapacak? Haydi milli takım diyoruz. iki bir yenildik, Orkun Kökçü. Ben bu takıma bir yandan inanıyorum. Bir yandan da yani iki bir çok kötü yenildik ilk maç. Bakalım ne olacak? iki bir yine yeniliyoruz abi, yok. Barcelona'ya maalesef gücümüz yetmedi. Son on altıda Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Biz geçen sezon Leverkusen'i eleseydik bir Avrupa Kupası kazanma şansımız vardı bence. Ama yani onları da eleyemeyerek bu şansı teptiğimizi düşünüyorum abi. Böyle bir durum oldu yani. West Ham'a falan yenildik. Takım kimyası çöktü. Ben anlamadım ya. Takım bir iyi gidiyor, bir kötü gidiyor. İyi oyuncuları da var. Defans hattında overall'ı düşük kaldığı için bence Ee, başarıya ulaşamıyoruz abi. Defans hattının overall'ları düşük kaldı. beş bir Leeds United'ı yendik. Fulham'a üç iki yenildik. Bak istikrarsızlık var takımda. Ve yönetim bizi bir de üstüne kovdu. Düşün artık sen diyor git diyor artık. Git istemiyoruz seni takımda diyorlar. Sheffield'ın başına geçtik. Sezon sonuna doğru gidip artık istatistikleri inceleyeceğiz. Üzüldük tabii ki. Ee, böyle olmasını biz de istemezdik. Önce bir lig gol krallığına bakacağım. Adli gol kralı ya. Adli'nin gol kralı olduğu yerde bizim Can Uzun da olurdu. on yedi atmış Ad-, şey Can Uzun on yedi atmış, Adli yirmi üç atmış. Asist kralında Arda Güler asist kralı oluyor. on bir asistle Haaland'ı geçmiş. Gol yenmeyen maçta yokuz. Şampiyonlar Ligi'nde de sonuçta grup maçları artı son on altı sekiz maç oynadık. Buradan bir şey çıkarabiliyor muyuz? Çıkaramıyoruz abi. Gonçalves falan var. Lige bakalım. Ligde durum nedir? Kaçıncı olduk? Yedinci falan mı olduk? Üçüncü bitiriyoruz abi. Ne kovuyorsunuz bizi o zaman ya? Üçüncü bitir... İkinci de olabilirmişiz ha. Bir puanla ikinciliği kaçırmışız. Geçen sezon da aynısı olmuştu. Aptal maçları verdiğimiz için böyle oluyor abi. Salak salak maçlar verdik harbiden. Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanmış? Barcelona abi bak. Yani denk geldiğimiz takıma bak. Barcelona ile ya eleseydik Bayern'le oynayacaktık. Bayern'i de elerdik bence. P S G bunların da yolu fenaymış. Ne güçlü takım oğlum bu. Canus'un on yediye yedi, Barış Alper on ikiye bir, Kenan Yıldız on bire üç, Arda Güler sekize on bir. Overall'ları da zaten görmüştünüz. Şöyle yine göstermiş olalım. Canus'un doksan bire çıktı. Barış Alper seksen yedi, Kenan seksen dokuz, Arda Güler doksan bir. Ee, Orkun Kökçü seksen sekiz. Ya takım aslında genel itibariyle iyi oynadı ama dediğim gibi kaleci ve stoperlerimiz düşük overall'da kaldı abi. Onlar bir tık daha yükselebilseydi potansiyellerini getirmemize rağmen düşük kaldılar. Onlar bir tık daha iyi olsaydı bu takım uçardı diye düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Yarına çok güzel bir video var. Yarınki videoyu kaçırmayın. Uzun güzel bir video olacak. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.